Hepinize yeni bir pubg videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ama önce bir hızlı bir şekilde aşağıya bir inmemiz lazım. Şu paraşütlü arkadaş ne yapıyor la? Bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor. Neyse bana şuradan bir silah versene. Burada silah yok. Yana kaç, yana kaç, yana kaç. Aa şurada bir şey var, şurada bir şey var, şurada bir şey var. İşte ne yapıyorsun lan kerata? Silah bulamadın mı sen? Sen silah bulamadın mı? Ne buldun? O üç yelek ver. Şimdi çok fazla mermim var, o yüzden bu mermiyle ben daha fazla burada yaşayamam. Ben gidiyorum. Ferdi kaçar. Şimdi hızlı bir şekilde şuraya doğru gidelim abi. Bileşimizi aldık. Yalandan evleri de bir lootlayalım. Bu evlerden şöyle iki kafamızı koruyacak bir silah çıkar. Ya da kafamıza takacak bir kas çıkar. O beşli pompalı. Aha biri geliyor. Kafasındaki kask. Oha, o kadar vuruyor mu o kaska? Nasıl kaskına vurdum ya ben. Aslında kaskına vurmak istememiştim. Gene M on altı, gene beşli pompalı. Neyse en azından kafamda kask var yani. sekiz canı olan. Kask yerine sayarsak. Yukarıdaki arkadaşta Uzi var. Gün öleceksin mi? Heh, öldü tamam. yüz otuz altı metre. Şimdi elime aldım beşli pompalıyı. Yukarıda bir tane Uzi'li bir arkadaş var. Kafama bir mermi atarsa. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, hakem var. İşte kerata ne yapıyorsun lan? Abi kafasına pompalı vurdum, ölmedi. Bota vuruyorum tek yiyor, adama vuruyorum yemiyor. Demek ki adam bot değilmiş.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Videoyu burada bölüyorum. Neden? Yine çekilişimiz var. Bu videodaki çekilişe katılmak isterseniz aşağıdan videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Daha sonra Odin app'ini benim linkimden üye olup yorumlara kendi I D'nizle birlikte Odin app'in adınızı yazıyorsunuz. Nasıl yani? Şurada bir fotoğraf var. Aynısını yazarak bu videodaki yüz yirmi U C çekilişe de katılabilirsiniz. Hızlı bir şekilde dünkü videonun linkini kopyaladım. Start tuşuna bastım. Şu anda çekilişimiz çekiliyor. Bakalım bu sefer kime çıkacak? Efendi ayrıya çıkmış ama çekilişe katılmadığı için tekrardan bir daha çekeceğiz. Start tuşuna tekrardan bastım. Çekilişimiz şu anda çekiliyor ve onda on persona çıktı. I D'sini kopyaladım.
Odin app'ine geldim. P U B G Mobile U C'ye basıyorum ve buradan hemen yüz yirmi U C'yi al diyorum. I D'sini yapıştırıyorum. Sepete ekle dedim. Alışveriş tamamla dedim ve yola çıktık. Güle güle kullan. Neyse, üçlü işimizle abi güzel bir şekilde oradan ayrıldığımızı düşünüyorum. Şimdi nereye gidebiliriz? Alana bir bakıyorum abi, böyle alan gene büyük, değişik bir alan. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Hayatımda hiç yapmadığım bir şey yapayım mı? O ne derseniz şu hangarları almak. Cidden bugüne kadar hiç o hangarları atlayıp almadım. Eskiden orası bot mekanıydı. O zamanlar çok atlayan oluyordu. Ben de atlıyordum ama ondan sonra hiç atlamadım desem inanır mısınız? İnanırsınız. Bence de, ben de inandım. Biz ne yapalım? Şu yola doğru atlayalım abi. O yoldan bir araba bulalım ya. Hangara atlayacağım da şimdi gene arabasız kalacağız. Arabasız kalınca da öleceğiz. Kesin orada da biri vardır. Ben o hangarları boş bırakacaklarını sanmıyorum açıkçası. Bu arada sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Aşağıda bir tane buggy buldum. O buggy değil mi? Aynen. Çok yukarıdayken bir an motor oluyor. Yaklaşınca Mirado oluyor. Bir de bakmışım buggy. Şimdi şu buggy desenini bir değiştireyim hocam. Onu pek sevmiyorum ben ya. Bu evler boş gibi. Önce şurayı bir lootlayalım. Bir tane içecek. Arbilat'ın kendi yok. Var. Ha, sonra render at, tamam. Kaskımızı bulduk. Ver abicim loot'u. Bak bu iki hangardan ne çıkarsa onunla oynayacağım bu maç. Üstüne başka bir evi lootlamayı düşünmüyorum. Cidden bak. Çünkü biliyorsunuz dünkü videoda gene ben bir seviye setle win aldım mesela. Hiç loot yapmadık. Ki gene öyle yapacağım. Hani şeye gerek yok kanka. Fazla loot'a. Fazla loot adamı öldürür. Gerek yok. İki evi lootlayacaksın. Onlarla oynayacaksın. Alırsan öyle de win alırsın. Ölürsen öyle de ölürsün. Bir şey değişmiyor yani. Bakalım bu evde neler var. Aha bir tane Scar buldum. Alayım hocam. yedi altmış iki at. Pompalı şimdilik at. D B S bulursak bu M P'yi bırakırız. Bulamazsak U M P oynarım maç. Şu an mesela tek sıkıntımız ne dersiniz? Yeleğimiz bir seviye. Bulursak ikiyi takarız. Bulamazsak gerek yok. Bak üç x çıktı mesela. Güzel iş yapar. Ne kadar sevmesem de iş yapar. Gene U M P. Oha kaç tane U M P var kanka. Her metrekareye iki U M P düşüyor herhalde. Şimdi loot'umuzu yaptık mı yaptık. Bir tek kitimiz yok. Siz bu Ferdi'nin hiç kit aradığını gördünüz mü? Yok, ne gerek var. Şimdi bu hangarlar okey alanda. Burayı alabilirim ama buranın tek sıkıntısı şu, biri gelip buggy'yi patlatabilir. Lastiklerini. Ee, bakayım. Şu evi alalım ya, hadi gidelim. Gel. Burada başımıza bir iş gelirse bu yolda iki motor bir Mirado var. Tamam, aklımızda dursun. Burası tahminimce doludur. Pek boş bırakılan bir ev değil. Market falan var ya. O yüzden. Hop.
Bakacağım, yavaş sakin ol. Biri burayı lootlamış mı? Yok. Para var. Para olmasa derim ki ha lootlamış ama para var. O S on iki K ver. Ver kardeşim ver. Severiz. Bak şimdi gittim o pompalı mermilerini bıraktım, S on iki K veriyor. Ayıp değil mi? Bence ayıp. Bir tane bomba ver ver. Milletin kafaya atarız maç sonu. Şunu şöyle yapalım. Uzatılmış S on iki K'da daha çok iş yapar bence. Oha, bir S on iki K daha. Bu ne oğlum? Belediye mi dağıtıyor? Karşı evde lootlayak, ondan sonra yılan yap fatih ol meselesi. Aha, iki yeleğimi de buldum. Tamam, bunu da al. Bunu da al. kırk tane pompalı mermim var ve uzatılmış bulduk, güzel. Scar'ın da boyunu bir uzatalım abi. Şu an tek sıkıntı beş elli altımız az. Ya zaten onu uzak fightlarda kullanırız. Yakında pompalımız var. Şimdi lootumuzu yaptık mı? Yaptık. Ne yapıyoruz abicim? Tabii ki de yılan yap fatih ol. Bakalım başımıza neler gelecek maç. Biri kaykayla geziyor. Ne yapıyorsun lan kerata? Oğlum kaykayla gezecek başka yer bulamadın mı? Hayır, bir de yavaş yavaş geziyor böyle. Slow mode. Ver bakayım ne var. Tuz da şeyde. Vay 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 vay. Ver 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 ver. Oh, şifa niyetine geldi vallahi. Şunu at. Smoke'u da al. Distopya setini de aldım. Hadi bakayım. Bize şans getirmesi niyetiyle bu kıyafet. Şimdi on kişi var abi. Tamam mı? üç x'imiz var. S on iki K'mız var. Alan eğer Pochinki'nin şuradaki mantara verirse açıkçası oraya gideceğim. Bunun harici şu anda ne yaparım ben de bilmiyorum. Öğrenirsem sizlere söylerim. Şu an alan çünkü bu yönde. Bakalım alana göre bir adım yaparız ya. Ama şu anda yapacağımız şekil belli yani. Eğer Pochinki tarafına verirse mantarı alırız. Öbür türlü burada kalırız gibi duruyor. Elimizde S on iki K var hocam. Yakın fight'ta yeriz adamları. Uzak fight'ta S on iki K ile düşersem yerim naneyi. Ufak bir kastı telefon. Sanırım yakınlarımda biri var. Keşke yakınları bozsaydı bir smoke. Smoke açılacak ama bugün polis mi çağırayım? Bandaj basacağım. Onda A V M vardı bu arada. A V M'yi alabilirim de. De işte. Sıkıntısı şu olur. Ya S on iki K'yı ya Scar'ı bırakmam gerekiyor. Abi. Ya ikisini de bırakmak istemiyorum ya. Vallahi bak. Çok kötü zamanlarda oluyor bu loot işleri de. Şu yirmiyi bırak.
Nerede lan o? Ama M dördü alırım. A M'nin zaten mermisi yok diyeceğim. Bütün mermisi var. Scope yok diyeyim. Vallahi scope yok. Yok sekiz x varmış. Abi ya of. Bırakıyorum. İnşallah pişman olmam. At şunu. Araba çıkmıyor ki. Ben bunu nasıl halledeceğim burada? Tamam. Şimdi tepeye falan çıksam A M var ya. Tepeyi alabilirsem önüm boşsa açıkta adam var. Dönemeyeceğim ben ya. Burası zaten alan değil. Sen bana doğru gel ya. Abi şu an vallahi nerede oynayacağımı bilmiyorum. Nereye kaçtı? Adam gözümün önündeydi artık değil. Yattı mı la oraya ne? Herhalde bir yere yattı. Burası boş mu abi? Dur bir dakika. Şurayı boşsa eğer bu tepeyi alacağım. Boş gibi. İnşallah boştur. Birini gözden kaçırmamışızdır. Adam bakmamla öldü, bakmamla. Var. Sen arkama ne ara geldin cidden? Ben bir de o kadar gezdim ha. Tabii cam basacağım. Ciddi söylüyorum, o kadar baktım. Adam şimdi geliyor. Boost'umu da fullesem çok tatlı olurdu da dağısı var işte. Ameli nerede? Tam bir yerden var. Ya bak gene geldiler, lastiklerimi aldılar. Sizin lastik fantaziniz mi var abi? Niye gelen giden benim lastiklerime sıkıyor? Her adamda M G üç var. Ben onu nasıl aldım?
Çok sakat iş yaptım. Dördüncü oldum artı on altı. Keşke dedim ki yine o S on iki K'yı bırakmasaydım. Mesela S on iki K olsa bununla yakın fight'e girerim. Ama yok. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın sonuna böyle bir Livik maçı yakışır diyoruz ve Livik'te winimizi almak için atlıyoruz. Şimdi ben böyle dedim diye kesin win alamayacağım. Çünkü şey olur. Erangel'de ölürüm, gelirim Livik'te win alırım. Hop tamam, tertemiz. Sen de öl. M P alsak nasıl olur? Sen de öl. Kardeşim o tehlikeli silah değil mi ya? S on iki K falan almışsın. Ya pompalı mı vardı? Karmış. Ben S on iki K sandım. Ama önümdekinde pompalı var. Şu benim silahın ateş ederken durması var ya, beni bitiriyor. Bak sakın gelip bana bir tane vurup gitme. Ama canım yoktu ya. Şöyle bir bakıyorum, alan çok değişik bir alan. Açıkçası nereye alacağımı pek fazla bilmiyorum. Ne yapabilirim söyleyeyim, şu Readers'taki marketi alabilirim ya. O markete gelen çok oluyor, onları orada vurabiliriz. Orada loot yapar. Ferdi de vurur. Oha. Bir şey diyeyim mi? Burası bence dolu. Nasıl biliyorum modun yanı. Elimde Uzi var. Of, tehlikeli silah. Ben şey yapıyorum, merdiven daha impuls yapıyorum. Ah be kanka, sen gelirken ben gidiyordum. Neyse benim için M dört almışsın. Eyvallah kral. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun lan kerata? Vuramadım adamı gözümün önünde. Açıktan biri koşuyor. Kanka sen nereye koşuyorsun ya? Daha tavuk pilav yiyecektik. Winner winner chicken yapacaktık. Şey değilmiş, karşıdakinde güzel loot var da. Bunu aldırırlar biz. Siz, siz olun Livik'te asla loot yapmayın böyle yerlerde. Çünkü her an ölebilirsin. Ben de dahil. Şu an ölebilirim. Neye güvenerek açıkta bu loot'u yapıyorum ben de bilmiyorum. Ferdi eve geri kaçar. sekiz işimiz var ha, güzel oldu bu. Şimdi hocam hemen tekrar balkonu bir alalım biz. Şu anda alanımız bu şekilde. Ben Readers'tayım. Misteğin tarafına kapatabilir gibi duruyor. Bilmiyorum ama bakalım, şansımızı deneyeceğiz. Değil de.
Şey diyecektim, elli beş T L para var. Bir markete mi gitsek? Market alışverişi yapmaya gitti. Tamam. Umarım şu an otururken biri gelip beni görmez. Görürse ölürüm. Görmezse şunu vururum. Çünkü yere yatarsam ses gidecek adama. Yatamıyorum. Kaldım böyle. Kardeşim hadi artık market alışverişini bitir. Tamam. Biliyorum zam gelmeden alışveriş yapıyorsun ama gel. Molotov ne alaka? Buraya da bomba attı. Evet. Hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun lan kerata? Yani basayım. Orada biri var. Şimdi zaten alan benim aşağı evlerde. O yüzden alanla ilgili bir dert tasamız yok. Ama senin var. Hadi bakayım koş alana. Bekliyorum. Önden koş, ben arkandan yetişirim. Cam mı basacaksın, ne yapacaksın? Vallahi benlik sıkıntı yok kral. Arkada oynayacak sensin. Cidden mi? Biraz bu alan vuruyor. Ben gidiyorum aşağıya. Ben bunu buradan da vururum. Ya akıllı alan öldü ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz beyefendi? Aslında azıcık daha beklesem alana koşarken vursam güzel olurdu. Sabredemedik. Şimdi benim canım az. O önde adam var. Oğlum tek mermi atsa ölürüm la ben. Can yok. Şu evleri oynadım ya. Ha, burada da biri var şansım.
Kanka orada değilsen şuradasın. Ben aslında orada değil. O zaman nerede abi? Adam arabayı bırakıp burayı terk mi etti? Tam seni gördüm ama görünmez bir açıya geldim. Sağ tarafı oynayacak büyük ihtimalle. Yoksa bana mı oynayacaksın? Oo. Tabii arkadaş var. Acaba benim buradakini mi vurdu ki? Ya. Lan Molotov nereden geldi oğlum? Ya oğlum siz manyak mısınız? Bugün sizi sayıyla mı gönderiyorlar ya? Adam geldi. <laughs> Kör at. Flash atıyor ya. Nerede delisi var gelip beni buluyorlar. Onu da anlamıyorum. Neyse ben alana gidiyorum. on kişi kaldı, o da önümde bir yerde. Başaramadık be abi. İkinci oldum. Artı on beş verdi. Bence gayet güzel, gayet tatlı bir şekilde oynadık. Ama istediğimiz gibi win olmadı ama olsun. Bence güzel maçtı. Neyse bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Geçiyorum. Bay bay.